400 milyon kira veriyor, toplamıyor. Al. Al karpuz.
Biz bu karpuzları bir anlık öfkeyle attık. Malımızı getirip satamadığımız için veya sattığımız kişilerin tekrar vazgeçtikleri için o anki sıcakların da 38-48 dereceler arasında beynimize uçtuğu için yani bunu bir anlık sinirle yaptık ve biz bunu eylem olarak yapmadık. Yani o anki 5 dakikalık bir sinirle yaptık. Bu kadar medyada büyütülmesinden de çok pişmanız. Nasıl büyüdüğünü de bilmiyoruz. Yazık yani, bize de yazık. Borçlarımızı ödeyecek durumumuz yok. Ailevi sorunlarımız oluyor. Maddi sorunlarımız oluyor. Bizim bu kadarlık bir bizim nimete de kastımız yok. Ama sinirlerimize de yani bir şekilde hakim de olamıyorsun yani. Ya bugün kendimizi mi asalım? Ne yapalım yani 5 dakikalık bir sinir. Biz tekrar geldik. Bunlardan yapıldığı için özür diledik. Her kişiden yaptığımız bir şey için de özür diledik. Biz bunu her sene bizim sadece orada döktüğümüz 300-500 kilo karpuz değil. Benim tarlada domatesim de kalıyor. 50 ton, 100 ton kalıyor bu tarlada. Ne yapak yani? Yani biz sinirleniyoruz, borçlarımız oluyor, psikolojik aile sorunlarımız oluyor. Bu olayların bu kadar büyümesine biz hakikaten çok üzüldük. Yani gereksiz büyütüldü ve gereksiz şey. Kimse de gelip de bize ya ne derdin var diye sormadı. Hiçbir siyasi olayı yoktur. Hiçbir siyaset kişileri de kendilerine bundan pay çıkarmasın. Biz bundan zaten bir pişmanız. Artı siyasiler gelip de bize şu ana kadar hiçbir şekilde ben siyasilere şu anda hiçbir şekilde gelmeyin dedim. Hangisi olursa olsun benim siyasetten bu olayı siyasetle yapmış değilim. Ben 5 dakikalık sinirle yaptım.
Basından mı duydunuz?
Basından duyduk. Bize şu anda gelen bir tebligat gibi bir şey yok. Yani böyle bir ceza da yok şu anlık, bilmiyoruz tabii ki. Yani bir tebligat gelmeden bir şey diyemem.
Peki olursa?
Olursa da ya ödeyecek durumumuz yok. Yapacak bir şey yok.
Yeriniz var.
Şu anda 35 dönüm 40 dönüm yerim var.
Şu anda tarlada karpuz.
Duruyor, komple duruyor. Bir kısmını topladım, romorklara koydum. Romorklarda duruyor. Geri kalanını da bıraktım tarlada, şu anlık duruyor. Şimdi toplayıp koysam, yani şu anda toplayıp koyduk biraz. Toplayıp koysam 1 lira bir daha üstüne işçilik vereceğim. Zaten alan yok. Yani biz bunu da söylüyoruz. Gel kardeşim tarladan topla git. Adama ayırına dağıt diyor ya. Ben bunu 1 milyon işçilik veriyorum. Ve nereye götürüp nereye dağıtacağım? Zaten işçiye verecek para yok.
Kaç liradan gidiyor şu anda? Siz kendiniz toplayıp buraya getirdiğiniz zaman, hale getirdiğiniz zaman ne kadar? Kaçtan veriyorsunuz?
2, 2,5'a verebilirsek iyi. Veremezsek veremiyoruz zaten.
Peki tarlada?